Ya kızım ben yediriyorum işte, ne diyor yani ya? Ha? Hadi bakayım ha. Babasının ballısı. Canım benim.
İkizim görüyorsun değil mi? İşte böyle tribünler oynanır.
Fark ettim ikizim.
Anam nereye diyor?
Namaza durdu, gelmeyeceğim dedi abi. Hadi de konuştuğumuz gibi.
Şimdi yangazlar.
Buyur abi.
Şimdi anam dedi size ya, bu ilk gülle son gülü biliyorsun.
Abi nereden çıktı şimdi ya?
Oğlum bir dur lafın bitsin ya. Allah Allah. <clears throat> Şimdi tabii böyle işler kısmet, nasip. He mi baba?
Lafı nereye vardıracaksın? İnşallah hayırlı bir yeredir ha?
Babadır işte, varacağız Allah. Şimdi benim demem o ki evlilik ne kadar da önemli bir şey. Yani erkeğin yeri karısının yanıdır ha, ailesidir. Hem ne demiş büyüklerimiz? He, yakasını bekarın bit yer, parasını it yer. Yani ben zaten size bunu bugün kumlukta dedim. Ha yangazlar?
Tribünler ayakta.
Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Mustafa'ya bu maçı almaya geldik.
Tabii canım. Aile gibisi var mı?
Oh, amigo da geldi.
Yalnızlık Allah'a mahsus sonuçta, değil mi Osman Hocam?
Öyledir evladım, öyledir.
Tahir, Mustafa abi ne yapmaya çalışıyor?
Ya dili döndüğünce durumu kurtarmaya çalışayım Nefes.
Ha bu durum kurtarılacak bir durum yani.
Kızım bir dur da sana ne oluyor şimdi Nefes?
Gitme o yana Eltucuğum. Gele böyle, gele böyle bu yana.
Abi, offside'tasın. Çık oradan, çık, çık oradan.
Şimdi çocuklarım, öyle sözler dereden tepeden dolaştırmayın. Söz yorulur. Söyleyecekseniz açık açık her şeyi anlatın. Karı koca arasında özel varsa öyle halledin. Eğer bizden yardım istiyorsanız başımla beraber. Ha?
Ya Mustafa o şifre niye değişti? O şifre niye değişti Mustafa? Neyi görmemem lazım acaba?
Kardeşim sen benim telefonuma mı bakıyorsun? Ulan güvenmiyor musun sen bana?
Ben sana güvenirim canım. Ben çevrene güvenmiyorum.
Kızım o ne diyor ya? Ulan o çocuğa söylenir. İnsan kocasına böyle der mi ya?
Yenge çevre derken?
Derken?
Sonuçta şifre olayı önemli tabii. Mesela benimki 1, 2, 3, 4. Esma bilir.
Yo, bilmiyorum.
He, bilmiyor işte.
Evet sevgili hocam, tartışmalı bir pozisyon. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sayın hocam pozisyon apaçık bir offside, tartışmaya gerek dahi duymayırım.
Şimdi şey olmuştur o daha önce konusu olmuş.
Oğlum uzatmasak mı? Ha?
Şimdi ben değiştirdim ha o şifreyi. Tabii sor bakayım. Neden değiştirdim ha?
Sordum. Sordum. Sen beni umursamazsın ki.
Ya kızım. Ula bir gün böyle heylerim üstünde artık ne yazacağımı bilmedim ha. Girdim, girdim, girdim. 3 defa yandı gitti ha şifre. Pek dedi, puk dedi, pok dedi. Ben onu ondan sonra çevirene kadar anam ağladı ya. Allah Allah. Sonra yeni bir şifre girmek lazım. İşte ben de girdim evlilik yıl dönümümüz ya.
Derken Mustafa vurdu ve gol oldu.
17.09 ne diyor yani? Ha, sonra balımın doğum günü geldi. Aklıma onu yazayım Eren var. Eren'imin günü yazacağım, balım var. Ben de dedim ha, hani nasıl ettik ha bu ikisini? İşte evlilik yıl dönümünü yazdım ha.
Nereye gidiyorsun Mustafa? Ne gerek var bunlara Mustafa? Gitme o yana, gele bu yana Mustafa.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler ya.
Allah bilir de onu unutmayayım diye koymuşsundur sen.
Tam o anda yardımcı hakemin offside bayrağı yukarıda. Evet sayın hocam ne diyorsunuz? Bu pozisyon offside mi?
Şimdi sayın hocam, pozisyon net offside. VAR'a gitmeye bile gerek yok. Ama maç devam ediyor.
Yengazlar bir basın da şu topu.
Ya kızım yapma etme eyleme ya.
Abla bak ben sana ne demiştim?
He. Ya ben de diyeceğim diyeceğim ama neyse ki bu evde akıllı biri var. Allah senden razı olsun kızım. Hadi kızım sen de uzatma artık da. Hah, hadi.
İyi ha tamam haydi. Ya Mustafa öpme sunu ya.
Çok şükür. Hadi bir çay koy da içelim da.
Dur Elçicim ben sana yardım edeyim.
Bir başım yiyeyim ha, aslan
Abla bak gördün mü? Boşu boşuna abarttın.
Aa, ne demek canım yani? Allah Allah. Öyle değil mi? Böyle arada sırada parlayıver. Arada sırada yapmak lazım böyle. Yani iyi oluyor bak gördün mü?
Abla baksana şuna.
Neyse öğreneceksin, öğreneceksin sen de.
Afiyet olsun.
Oo, Allah kabul etsin Saniye Hanım.
Cemi cümlemizin niyazını.